Evet, bir telefon bağlantımız daha var. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi programlar. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim Nesrin Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bugün kulak burun boğazcımızı çağırdık ama bugün benim de sesim iyi değil. Ben de kendimce sorular soruyorum.
Evet.
Sizler de buyurun.
Benim kulak problemim var doktor bey.
Doktorumuz burada.
Buyurun Nesrin Hanım.
Kulaklarım yıllardır kaşınıyor. Yani inanılmaz bir kaşıntı.
Peki.
Artık tokalarla falan kaşımaya başladım.
Eyvah.
Eyvah.
Evet, önüne geçemiyorum. Gece uykudan uyandırıyor kaşımak için. Çok şiddetli kaşıntılar oluyor.
Nesrin Hanım geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Genellikle bu tarz sorunlar dış kulak yolu kanalının egzaması dediğimiz bir problem sonucunda başımıza gelir.
Hı hı.
Şu kanalın girişle zar arasını kaplayan kanalın problemidir.
Evet.
Az önce konuştuğumuz dış kulak yolunu temizleyici çubukları eğer çok fazla kullanıyorsanız bir kere buna zemini kendiniz hazırlamışsınızdır.
Evet.
İşte demin söylerken esas kastettiğim buydu.
Evet.
Kiri ileri ittirmek dışında dış kulak yolu egzaması da yapılabiliyor tarzında. Diğer bir konu, bazen bunları hiç kullanmayan kişilerde de dış kulak yolunda bu tip problemler olabiliyor.
Evet.
Eğer diyabet gibi bir rahatsızlığımız varsa veya bir takım sedef gibi rahatsızlıklarımız varsa bunlardaki deriye ait özellikler nedeniyle de bu sorun yaşanıyor.
Yok, hayır. Evet.
Vücudumuzun diğer bölgelerinden ziyade dış kulak yolu kanalında bunun daha fazla yaşanmasının en büyük sebebi bu kanalı kaplayan deri diğer bölgelerdeki derilerimizden biraz farklı.
Evet.
Buradaki deri direkt beynimizden gelen 4 tane sinirle duyusu alınıyor. Çok hassas. İkinci bir özelliği de altındaki kıkırdak ve kemiğe son derece gergin bir şekilde yapışık. Hal böyle olunca biz buradaki her şeyi, kaşıntıyı da, acıyı da, akıntıyı da diğer bölgelerimizden biraz daha fazla hissediyoruz.
Evet.
Ve işte o tokalara kadar işi kaşımaya götürürseniz de gerçekten unutamayacağınız, dilerim hiç olmasın bu ama ağrılar yaşayabilirsiniz.
Evet.
Peki ne yapmak gerekiyor? Açık söylemek gerekirse eğer düşündüğüm gibi bir dış kulak yolu egzaması sizde geliştiyse kalıcı bir tedavi şansınız çok fazla yok. Bu durumda yapacağınız en büyük şey kulaklarınızın kesinlikle sudan uzak tutulması.
Evet.
Nem buradaki problemi artıran en büyük faktör. Mümkünse duşa girerken daima kulaklarınızı kapatalım. Bu konuda da özel tıpalar almanız hiç gerekli değil. Evinizdeki normal kuru pamukla kulak girişinizi kapatıp pamuğun üzerine herhangi bir yağlı krem, adı önemli değil, misal vazelin sürebilirsiniz. Bundan sonra da duştan sonra da atarsınız. Havuz bu konuda en büyük sıkıntıyı yaratacaktır size.
Evet.
Tatlı su havuzların içerisindeki klor bazlı dezenfektanlar maalesef dış kulak yolundaki bu problemi çok arttırıyor. O yüzden havuzda, ikinci planda denizde mutlaka bone kullanarak kulağınızı tıkayarak girmenizi öneririz. Bütün bunlara rağmen çözüm üretemezseniz de Belli dönemleri de sorunlarınızın çok arttığı dönemlerde kullanabildiğimiz ilaçlarımız var. O ilaçlardan eczanede hazırlattığımız ilacımız, kendi kutusunda olan ilaçlarımız, gece verdiğimiz haplarımız tabii ki kullanılabilir. Ama işiniz kolay değil. Öncelikle suyla teması keselim lütfen.
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun Esin Hanım.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Hoşçakalın. Sağ olun. Evet, kulak gerçekten problem. Yani sıkıntı yaşadığınız zaman problem. Onun dışında temizletmeye ihtiyaç duymadığınız sürece, yani bir sağlık anlamında bir rahatsızlık duymadığınız sürece gerek yok diyorsunuz.
Evet.
Bu kaşıntı egzama ile bağlantılı olması ilginç geldi bana. Çünkü egzama çok farklı bir şey gibi bilindiği için hani kulakla bağlantı kuramadım açıkçası. Bu kaşınmadan dolayı yara oluyor diye mi söylediniz?
Derya Hanım, egzama sonuçta bir cilt hastalığı. Dış kulak yolu kanalının içini döşeyen cildin sonuçta girişle zar arasını bildiğimiz bir deri kaplıyor.
Evet. Hı hı.
Orada da bunun görülmesi hiç az gördüğümüz bir sorun değil. Hatta diğer bölgelerden daha da fazla görürüz. Çünkü az önce anlattığım özellik nedeniyle hassasiyeti fazla olduğu için dış kulak yolunda egzamayı ilk planda diğer bölgelerde başlamadan bile görme ihtimalimiz yüksek.
Evet.
Ama nasıl olduğunu bilmediğimiz bir şekilde başlayan bir rahatsızlık bu. Yani dermatolog arkadaşların alanına girdik burada. Onların hakkını da yemeyelim ama neticede çözüm konusunda kalıcı bir şey gerçekten hala yok.
Şimdi faranjit ve larenjit. Öncelikle hangisi hangisinden önceki ağırlık hastalığı diyelim. Yani hangisi daha ağırdır?
Şimdi her ikisi de yerine göre birbirinden ağır olabilir ama genel kelime olarak baktığımızda larenjit, yani ses teli iltihabı diyelim ona ve gırtlağın iltihabı diyelim.
Hı hı.
O tabii ki daha ağırdır. Sonuçta sizin hafif de olsa yaşadığınız şu andaki problem gibi sesimizi çıkaramamak. Ondan önemlisi biz bu organı kullanarak nefes alıyoruz, hayatta kalıyoruz.
Hı hı.
Bu konuda sıkıntılar yaşamak insanı ürkütür. Faranjit bir kere dünyada en çok tanı konulan rahatsızlıklardan biri. İyi kötü günlük hayatınızı sürdürebiliyor. İşte yutkunamıyorsunuz, acıyor, ediyor ama bir takım ilaçlarla halledebiliyorsunuz.
Boğaz çevresinin acıma hissiyle yutkunamamak diyebiliriz.
Evet, yani faranjit için şöyle söyleyelim. Ağzınızı açtığınızda aynada karşıya bakın, en arkada gördüğünüz duvara biz yutak, yani farenks, oranın iltihabına da faranjit diyoruz. Türkçe konuşacak olursak yutak iltihabı.
Hı hı.
Diğeri ise aşağıda gırtlağımızın hizasına gelen yerdeki iltihaplanma ve onun üzerinde az önce konuştuğumuz ses tellerinin iltihaplanmasıdır. Tabii ki ilk planda o daha ağır incelediğimiz bir konu.
Evet, telefon bağlantımız varmış. Alo.
Evet.
Alo.
Evet.
Yasin Bey, hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hemen ben doktorumuza yönlendiriyorum sizi. Buyurun.
Tamam.
Buyurun Yasin Bey.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Televizyonumuzun sesini kısalım yalnız.
Tamam, kıstım.
<laughs> Buyurun, sorunuzu sorun.
Hocam benim Kısık ses, kısık.
Dinliyoruz biz sizi.
Hocam ben 85'ten bu yana kulağım çınlıyor. Denizde bir su attılardı, kulağım tıkandı. %80 kapalı dedi doktor o zaman.
Bu şekilde oldu diyorsunuz.
Kapalıydı.
Buyurun, buyurun konuşun.
Ondan bu yana benim durmadan kulağım çınlıyor. Hiç kesilmeden o kadar çok çınlıyor ki yani kalkıp kaçasım geliyor.
Sorumuz bitti.
Buyurun, buyurun. Teşekkür edelim.
Şimdi kulak çınlaması gerçekten çok hastamızı üzen konulardan bir tanesi. Yanlış duyamadıysam denizde su attılar dediniz. Yanlış mı duydum?
Su kaçmış. Evet, su kaçmış kulağına. O 85'ten beri de duymadığını söylüyor.
Ya şimdi denizde su kaçmasıyla kulak çınlamasının bağlantısı çok fazla olmayabilir. Yani denizde su kaçmasıyla en fazla kulağınızda bir iltihap olur. Bu iltihabı biz tedavi ederiz.
Hı hı.
Neticede iyileşir, çınlama falan kalmaz. Ya da en kötüsü biraz ileri gitmiş bir şaka olduysa eğer kulak zarınız delinmiş olabilir. Kulak zarı deliğinde zaten arkadaşlar size şimdiye kadar çoktan görür ve söylerlerdi. Onu da en kötü ihtimalle ameliyatını olur, kurtulurdunuz. Bence bu su kaçması bir tesadüf gibi gözüküyor. Sizin iç kulağınızda bizim ana makinemiz var. Şurada salyangoz dediğimiz yer var. Esas bizim duymamızı düzenleyen bir yer. Burası etkilenmiştir diye düşünüyoruz dış çınlamalarda. Bunun sebepleri ne olabilir derseniz yine en büyük sebebi aslında yüksek sestir, gürültüdür. Eğer askerliğinizi bir topçu birliğinde yapmışsanız ya da yanınızda şiddetli bir patlama olduysa ya da çok gürültülü yerlerde çalışmak zorunda kaldıysanız sebep olabilir. Bir takım dahili hastalıklarımız, işte damar tıkayıcı rahatsızlıklarımız falan varsa, tansiyon problemlerimiz varsa yine bu da sebep oluşturmuş olabilir. Ama çınlama başladıktan sonra bir kere bunu anlamak için kesinlikle odyometri dediğimiz bir iç kulak testinin yapılması gerekiyor. Bu iç kulak testinde sizin ne kadar etkilendiğinizi biz görebiliyoruz. Çınlama konusunda da ne yazık ki doktor bey bugün bize her konuda yapacak bir şey yok bir yere kadar diyeceksiniz ama hep de sorular o yerlerden geldi. Çınlama konusunda net bir şekilde bitirecek bir çözümümüz hala yok. Denediğimiz bir takım ilaçlarımız var. Bir parça rahatlatabiliyor hastalarımızı. Damar açıcı ilaçlarımız, bir takım B vitamin kompleksleri. Bunlarla çözüm bir parça üretebiliyoruz. Lazerle bir takım denemeler yapılabiliyor ama hala anlamlı, istatistik anlamı olan çözümler üretilebilmiş değil. Kulak çınlaması hala büyük problemlerimizden bir tanesi. Hatta o kadar çaresiz kalabiliyoruz ki bazen az önce istemediğimizi söylediğimiz halde bu Walkman tarzı müzikleri hastamız artık biraz uyuyabilsin, kulak çınlamasından çıldırmasın diye o sesi yenecek kadar açarak dinlemesini bile önerebiliyoruz. Ben kolay gelsin diyorum size. Umarım bir takım ilaç denemeleriyle fayda görürsünüz. Geçmiş olsun.